Merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'a yeni başladım. Lütfen abone olun. Bu arada şimdi şahurma yani döner simülatör oynayacağız. Telefonum biraz geliştiğinde artık şurada gördüğünüz gibi Brawl Stars videoları da gelecek. Şimdi girdik. Açılmasını bekliyorum. Patates. Lan oğlum ses biraz yükselmiş.
sekiz yüz Azerbaycan bonuslar.
İndirildi. Aa, tam orta şöyle.
iki yüz elli pulsuz fırlanma.
Ya reklam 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 reklam.
Konuşmanın kartınıza dərhal çıxarılması.
Şükür. Um, bir dakika. Heh. Benim şöyle döner efsanesi. Şimdi ilk videom olduğundan dolayı e, bir tur oynayacağım. Yani sekiz dakikalık falan olacak. Kısa bir video yapacağım. beş dakikada olabilir. Neyse işte kısa bir video yapacağım. Lütfen abone olun. Neyse. Şunu keserken bir yandan hop. Gel abi gel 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 gel. Döner yedi lira, yedi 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 dolar pardon. Döner yedi dolar, gel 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 abi gel abi. Abi hayra gel abi. Mayonez. Mayonezi nasıl böyle atmaya başladım? Hepsi aynı şekilde. Ee, bu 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 bu. Şunları at, şunları at. Sabah saat sekiz lan. Ne döner yemeğe geliyor? Sabah saat sekizde döner mi yenir? Sizin mide sıkıntılı. Ben söyleyeyim. Sabah sa sabahın köründe döner mi yenir? Ha siz ne geliyorsunuz? Sabahın körü saat sekiz falan sabah dönerciye geliyorlar. Allah Allah. Öğlen akşam gelseler sıkıntı değil. Adamlar sabah sabahın köründe geliyorlar.
Bir de tek, e, tek kişi de gelmiyorlar. Bütün mahalle geliyor. Aa, iki tane bir. Tamam, son iki dakika. Düşündüğümden de kısa oldu. beş dakika falan olacak video. iki dakika soh- sohbet falan ederiz. Olur işte sekiz dakika falan. Biraz uzatırız da vakti. Neyse. Abi iki tane döner falan sipariş ettim. İki tane sipariş edeyim var. Bu arada. Aslında bir saattir. Heh. Tam vakti. Hop, al bakalım, al bakalım. Kes, kes. Güzel. Neyse ya, videolar hakkında konuşuruz falan, vakti uzatırız. İki dakika işim çıktı, hızlı geleceğim. Oyun, oyunu durduruyorum. İki dakika işim var. Bir dakika lan video. Bir dakika lan video niye durdurmadan gittim ben? Ee, bir dakika. Tamam, geldim. Şimdi nerede kalmıştık? Heh. Şey dolduruyorduk. Tamam. Nerede şunu da keseyim. Abi bu nasıl tiptir ya? Yırtık. Dilenci de değil. Ee, canı istemiş yırtık kıyafetle geziyor. Manyak. Son bir dakika falan. Ee, zaten sol üstte görüyorsunuz. Şöyle. Hoppa. Sevgili. Hoppa. Ver abi, ver abi. Ver, sen de ver.
Kardeşim git. Bütün parayı hepsini birlikte toplayacağım. Bu arada iki yüz yaparsak şey alacağım. Ee, daha hızlı patates kesmeyi alacağım. iki yüz yaparsak yani yapabiliriz. Yani yetmiş dörtten iki yüze nasıl bir turda çıkarız onu artık bilmiyorum. Eh. Ver abi, ver abi şunları. İçecek bekliyor küçük çocuk. Abi bekleyeceğim. Et olduğunda geleydim, bana ne, bekleyeceğim. Hop. Yavaş kesince, kesince daha hızlı, pardon daha hızlı değil. Daha fazla fazla geldiği için yavaş kesmemiz lazım. Oyunu oynayanlar varsa bir iki dakika bakın, bir şey göstereyim. Eğer şöyle hızlı hızlı yaparsanız bakın az az geliyor. Eğer ki yavaş yaparsanız işte şöyle bak bu akıyor. Su gibi akıyor. Yani o yüzden yavaş yapmanız gerekiyor. Şu eti kesme işini yavaş yapmanız gerekiyor. Hızlı hızlı yaparsanız daha geç bitirirsiniz. Bir şey var. Tamam. yirmi iki saniye, yani yirmi iki saniyede başka müşteriye hizmet veremem. Bu yüzden e, içecekleri koymayacağım. Hızlı hızlı o yedi saniyede yapmamız gerekiyor. Hızlı. Tamam. Lan oğlum. Ver ver ver. Parayı ver. Abi. Ancak bir tanecik istersen ver. Lan iki yüz yaptık. Alacağım. Tamamdır. Eksik mal yapsak şöyle. kırk üç seksen. Ah, bir tane istedin. Verdim abi. Parayı ver. Hızlı hızlı hızlı. Abi parayı ver. doksan üç ver. Bana ne verdi? Tamam, dört saniyede sana döner hazırlayamam. Zaten bunlar eksik. Turşu falan eksik. Yapamam. La harbi sekiz dakika oldu lan şimdiden. Oğlum tam tutturmuşum la. Sohbet edelim. on dakika yapalım videoyu. Ee, önce yeni şeyimizi alalım. Ee, daha hızlı kesme. Tamamdır. on üç müşteri. Devam. Ev. O seksen üç artı o kasa gibi şeye tıklamadım. Çünkü tıklarsam otuz saniyelik P U B G reklamı atıyor.
Patates kızartma makineniz patates
Ha, bir dakika, patates. Ha. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim. La, patates kesmeyi daha hızlı öğretebiliyorsan neden kendin daha hızlı kesmiyorsun? Şu koca burun.
Neyse. Oh, türkü gibi. Heh. Neyse alalım şunu. Ver bakalım abi. Ha bu arada böyle bir şey var. Buna verebiliyoruz. Yani döner verebiliyoruz. Lavaş vereceğim lan. Düz lavaş. Bu arada size bir gizem gibi bir şey göstereceğim. İzleyin. Açıl. Oğlum bak kasıyor. Brawl Stars videolarını telefon geliş, geliştikten sonra atabileceğim. Ha, bu arada bende Piper'dan kas haritası falan filan var. Bu yüzden etkinlik falan iyi gelecek. Ha bu yani yirmi üç bin falan var. Neyse bir şey gösterip günü bitireceğim direkt. Bak lavaş yaptım. İzle. Lan ha şunu takmamız gerekiyor. Bak. Şunu bak yiyor. Yedi. Böyle bak döner hazırlıyorum. Seni de keselim. Şunu keselim. Bak. Eksik mallı döner yapıyoruz. Ha bu arada içeceği de içebiliyor mu bu? İçeceği içmiyor. Neden ayrımcılık yapıyorsun? Hepimiz aynı ırkçılık yapmayın. Ablacığım sana vermeyeceğim. Şuradan direkt şuradan eve döneceğim. Yani hiç uğraşma. Devam et. Abi piş. Piş beş dört üç iki bir. Ne geliyorsunuz? Dükkanı kapatacağım abi. üç iki bir. Tamam at. Gel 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 gel. Sıfır gel. Bak izle. Gizem. Şöyle full. Ablası sen aa, fake. İyi. Beğendin mi? Heh, bitti. Hmm, bu arada videoyu bitirmeden önce size bir şey diyeceğim şöyle. Konuşma mekanımıza bir girelim. Konuşma mekanı şöyle yapsak. Heh, konuşma mekanı. Heh. Şu, şöyle konuşacağız. Heh. Videolarım az önce dediğiniz, dediğim gibi telefonum geliştikten sonra Brawl Stars videoları gelecek. Şimdilik döner simülatör videosu gelecek. Sonralardan daha fazla tur oynayacağım. İlk üç tur, beş tur falan arda arda oynayıp video atacağım. Şimdilik ilk videom olduğu için e, bir tur oynadık. Bir tane de gizem gösterdim. E, patates kesme hızını arttırdım falan. E, lütfen abone olun. Bay bay. Videoyu bitiriyorum. Bay bay.